Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, İsrail'e korku ve panik geri adım attırdı. Savaşın kuralını değiştiren unsur. Katliamcı İsrail'in hain saldırılarını durdurarak ateşkes yapmasının altında aslında korku ve panik yatıyor. İsrail'in on bir gün süren saldırılarının ardından ateşkes ilan etmesinde atılan füzelerin hepsinin demir kubbe füze savunma sistemleri tarafından imha edilemeyişi olduğu kadar, Türkiye'den aldığı derslerle Tunuslu Muhammed Zavari ve Gazze'li Cemal Zebdi'nin geliştirdiği İHA ve SİHA'ların payı büyük oldu. İsrail işgal güçlerinin Kudüs'ün kadim semtlerinden Şeyh Cerrah'ta sürdürdüğü provokasyon, Mescid-i Aksa saldırısı on Mayıs'ta savaşa dönüştü. Gazze ve Batı Şeria'yı da içerisine alan İsrail bombardımanlarına Filistin Direniş Cephesi füze ve SİHA operasyonlarıyla karşılık verdi. SİHA'larla onlarca operasyon yapıldı ve son dönemde üretilen dört bin roketle İsrail'e ait askeri lojistik üsleri, enerji hatları, gaz ve petrol rafineleri olmak üzere çok sayıda nokta vuruldu. İsrailli gazeteci Hamas tarafından kullanılan Türk yapımı SİHA ve roketler için oyunun kuralını değiştiren hamle yorumunu yaptı. Türkiye gazetesinin konuştuğu Filistinli uluslararası ilişkiler uzmanı Doktor Celal Selmi, Seyf el-Kudüs yani Kudüs Kılıcı Harekatı hem savaşın hem de Filistin'in geleceğini değiştirdi. Bugün elde edilen zaferde kendisini Filistin davasına adayan Tunuslu Muhammed Zavari ve Gazze'li Cemal Zebdi isimli iki ismin çok büyük payı var ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.